Van'ın Gürpınar ilçesinde 400 yıl önce Ermeniler tarafından yapılan tarihi taş köşk turizme kazandırılması için çalışma başlatıldı. Van'ın Gürpınar ilçesi Işıkpınar Mahallesi'nde bulunan 400 yıllık tarihi Ermeni Köşkü'nde incelemeler yapan 100. Yıl Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Sanat Tarihi Bölümü Öğretim Üyesi Yardımcı Doçent Doktor Mehmet Top, köylüler tarafından soruşturulduğunda burasının köşk olarak adlandırıldığını ifade etti. Yardımcı Doçent Doktor Mehmet Top sözlerini şöyle devam ettirdi.
Şu anda o Işıkpınar köyünde bulunan bir yapı. Köylüler tarafından soruşturduğumuzda köşk olarak adlandırılıyor. Tabii bugüne kadar ne bilimsel olarak ne de Kültür Bakanlığı tarafından hiç incelemesi yapılmamış olan bir yapı. O açıdan ilginç. Biz de ilk defa bu yapıyı tespit edip detaylı olarak inceleme için programı aldık ve şu anda röleve çalışmaları yapıyoruz. Şimdi burası eski Ortik ismiyle bir Ermeni köyü. Ve burada şu ana kadar tabii eski taştan yapılmış köy evleri yanında bir Ermeni kilisesiyle bu köşk yapısı bulunuyor. O açıdan önemli. Şimdi yapı hemen hemen kare planlı olarak yapılmış. Dıştan dört köşesine yarım yuvarlak şeklinde kuleler yerleştirilmiş. Ve yukarıya doğru baktığımızda şu anda iki katlı olduğu anlaşılıyor. Köyler gerçi üç katlı diyor ama şu anda mevcut dokusu bu yapının iki katlı olduğunu gösteriyor. Nedir? Evin giriş kapısı, hatılları ve üst kısmındaki bakın ocak ve pencere açıklıkları hala daha sağlam. Duvarları böyle yassı kayrak taşlarla, çamur harcıyla tutturularak yapılmış. Ama içerisine baktığımızda gerçekten şu anda çöplük haline gelmiş. Bunun bir an önce temizlenip nedir? Bu yapının da Zernek Kalesi gibi değerlendirilmesi gerekiyor. Biz bunu nedir şu anda inceliyoruz. Tescil edilmesiyle ilgili ilk etapta Kültür Bakanlığı'na bağlı Koruma Kurulu'na gerekli bilgileri sunacağız. Sanırım onlar da dikkate alacaklardır. Böyle bir tespit ve tescil çalışmasından sonra daha sonraki dönemlerde yapı üzerinde gerekli çalışmalar yapılıp burası turizme kazandırılacağını umuyorum.
Zamanında hep suluymuş. Değil mi muhtarım?
Tabii tabii orası
Bu Ermeniler zamanında hep sulu sulamışlar.